Emekli ikramiye, ek ödeme ve intibak konusundaki videomuzu sizlere sunuyoruz değerli izleyicilerimiz. Emekliler iki bin yirmi yılına Ocak zammı ile girerken yıl içinde de Ramazan bayramı ikramiyelerini aldı. Temmuz zammını bekleyen emekliler için bir diğer önemli konu da ikramiye, promosyon, ek ödeme zammı, aile yardımı ve intibak konusu değerli izleyicilerimiz. Gelen son dakika bilgilerine göre emekliler bu alandaki rakamların artmasını talep ediyorlar. İşte emekli maaşları ile ilgili son dakika gelişmeleri videomuzda değerli izleyicilerimiz. Temmuz'da emekliler için zam ve ikramiye ayı olacak. Emeklilerin gelirini artıracak, bütçesini rahatlatacak talepleri de var. Türkiye Emekliler Derneği TÜED Başkanlar Kurulu, emekliler için yedi talebi gündeme taşıdı değerli izleyicilerimiz. Peki Türkiye Emekliler Derneği'nin bu yedi talebi nedir? Bu konuda şimdi sizlere bilgi veriyorum değerli izleyicilerimiz. Birincisi, aylıklara yüzdeli zamlar yerine seyyanen zamlar yapılsın. Diğer talep, ikinci talep, ek ödeme oranları maaşın yüzde dört beşinden yüzde dokuzuna yükseltilsin. Üçüncü talep, e, Türkiye Emekliler Derneği'nin emeklilerle ilgili yaptığı, istediği üçüncü talep, iki bin sonrasında emekli olanlar için de intibak düzenlemesi yapılsın. Bayram ikramiyeleri günün koşullarına göre önce yeniden belirlensin, daha sonrasında da her yıl yeniden değerleme ölçütüne ya da enflasyona endekslensin. Türkiye Emekliler Derneği'nin emekli vatandaşlarımızla ilgili bir diğer talebi ise banka promosyonlarına bir artış daha yapılsın. Promosyon için bir komisyon kurulsun ve bütün taraflar masada olsun. Bir diğer talep emekli vatandaşlarımız için Türkiye Emekliler Derneği'nin yapmış olduğu bir diğer talep de şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Aile yardımı çalışanlara yapıldığı gibi emeklilere de yapılsın. Bir diğer talep ise emeklilerden sağlıkta katkı payı alınmasın. Evet, Türkiye Emekliler Derneği'nin e, oluşturmuş olduğu bu yedi talebi, yedi isteğin umarım devlet yetkilileri tarafından e, karşılanır. Biz de bu konunun takipçisi olacağız değerli izleyicilerimiz. E, yeni gelişmeler olduğunda e, kanalımız YouTube Atasever Akademi'den takip edebilirsiniz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.